BAFTA ödülüne aday gösterilmiş eski Fransız sinema oyuncusu, manken, şarkıcı ve hayvan hakları aktivistidir. En çok bin dokuz yüz ellilerin ve bin dokuz yüz altmışların kadın figürü olarak bilinir. Kadın bağımsızlığının ve cinsel özgürlüğünün sembolü olan Brigitte Bardot, kariyeri boyunca birçok rolde oynayarak döneminin en büyük yönetmenleriyle çalıştı. Beyaz perdede kendine efsane bir isim yaratmış olabilir. Ancak olayların ardındaki gerçek hikayesi ise çok farklı. Brigitte Bardot yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz dörtte varlıklı ve muhafazakar bir ailenin çocuğu olarak Fransa'da dünyaya geldi. Babası Louis sanayici ve şairdi. Annesi Anne Marie ise zengin bir ailenin kızı olarak yüksek sosyete hayatı yaşamış, gençlik yıllarında moda ve bale ile ilgilenmişti. Paris'in gösterişli on altıncı bölgesinde bir apartman dairesinde yaşayan aile yoksul olmaktan çok uzaktı. Gençlik yıllarında Brigitte, Paris Ulusal Yüksek Müzik ve Dans Konservatuvarı'nda okuyan bir balerindi. Daha sonrasında Brigitte'in annesi kızını modelliğe yönlendirdi. Brigitte on beş yaşına geldiğinde Elle dergisinin kapağını süsleyerek tarihi yazdı. Moda tarihçisi Nicole Parrott, The Guardian'a "Benim neslimin kadınları onun ilk kapağını hatırlıyor. Bu yeni kız daha önce toplumda veya modada asla yeri olmayan bir şey temsil ediyordu. Yeni kız artık yeni moda ikonuydu." France Today'e göre bu yeni kızın giydiği giysiler bir mesaj veriyordu. Basit ve düzgün genç kız. Brigitte Bardot gençliğinin sonlarında bir model olarak iş bulmaya devam etti. Mayıs bin dokuz yüz ellide Elle dergisinin yeni sayısına tekrar kapak olduktan sonra film sektöründeki büyük isimlerin de ilgisini çekmeyi başardı. Bu büyük isimlerden biri de France Today'e göre kadın yetenekleri keşfetmesiyle tanınan yönetmen asistanı Roger Vadim'i Bardot ile buluşmaya göndermeye karar verdi ve uzun süren görüşmelerin sonunda Brigitte yönetmenin son projesinde rol almayı kabul etmedi. Ancak Brigitte yönetmenin asistanı Roger Vadim'in kalbini çaldı. İkili arasında tomurcuklanan aşka Brigitte'in ailesi karşı çıktı. Hatta Brigitte'in ailesi onu Fransa'dan göndermekle bile tehdit etti. Ne kadar da bizim filmlere benziyor değil mi? Sonuç olarak Bardot ailesi tarafından İngiltere'ye gönderildi ve trajik bir şekilde ailesinin bu davranışı yüzünden genç model intihar girişiminde bulundu. Nihayet yaşanan bu olay ebeveynlerini yumuşatmıştı. Brigitte'in ailesi on sekiz yaşına kadar evlenmemesi şartıyla çiftin birbirleriyle görüşmesine izin verdi. İkili yirmi bir Aralık bin dokuz yüz elli ikide evlendi. Sadece dört yıl sonra Vadim ve Bardot tarihi yazdılar. Film yapımcısı yaptığı ilk film Ve Tanrı Kadını Yarattı da ona rol verdiğinde film Brigitte Bardot efsanesinin uluslararası arenada en çok tanınanlar arasına soktu ve Brigitte'in ününü sağlamlaştırdı. Tüm dünya artık onun peşindeydi. Bu ilgi onu her zaman şaşırtıyordu. Hatta bir keresinde Amerika'dan gelen hayranına, yani Kaliforniya'dan mı geldin? Hepsi sadece imzamı almak için mi bile demişliği vardır. Eşi Vadim Bardot, Devon Fonda adlı kitabında şöyle yazdı. Brigitte Bardot'u ben icat etmedim. Ben sadece onun çiçek açmasına yardım ettim demişti. bin dokuz yüz elli altıdaki ilk filmi Ve Tanrı Kadını Yarattı da kışkırtıcı temalarla sinema severleri hayrete düşürdü. Filmde şehvetle etrafta dolaşırken ekrandaki kocasının, erkek kardeşinin onun başka erkeklerin duygularıyla alay ettiğini izliyordu. Daha sonra yönetmen Roger Vadim Los Angeles Times'a şunları söyledi.
Tek farkı ahlaki veya cinsel düzeyde herhangi bir suçluluk duygusu olmadan bir erkek gibi davranması olan normal bir genç kızı göstermek istedim. Film başlangıçta Fransa'da iyi sonuç vermedi. Amerika'da karşı cinsin ilgisini çekmiş olsa da bazı eyaletler filmi yasaklarken The Guardian'a göre gazete makaleleri her şeyin ahlaksızlığını kınadı. Tüm bunlar Bardot'un cazibesini arttırmaktan başka hiçbir işe yaramadı. Herkes bir filme duyulan bunca öfkenin neyle ilgili olduğunu öğrenmek istiyordu. Biyografi yazarı Le Livre'nin The Guardian'a yaptığı açıklamada olduğu gibi Bardot cinsel özgürlüğünü alenen sergileyen ilk kadındır. Brigitte Bardot ilk kocası Roger Vadim'le uzun süre evli kalmadı. bin dokuz yüz elli yedi yılında evliliklerinin henüz beşinci yılını doldurduktan kısa bir süre sonra boşandılar. Birkaç flörtten sonra sarışın yıldız bin dokuz yüz elli dokuzda ikinci kocası Jacques Charrier ile evlendi. Aynı yıl tek çocuğu olacak olan oğlu Nicolas'a hamile olduğunu öğrendi. Çocuğunu aldırmak umuduyla midesine defalarca yumruk atacağını açıklamıştı. Independent'a göre Bardot bin dokuz yüz doksan yedide oğlu ve şimdiki kocası hakkında incitici sözler söylediği için tazminat olarak yirmi sekiz bin sterlin ödemek zorunda kaldı. Büyük büyük anne olduktan sonra Mick Jagger ve Marianne, Faithfull Sonny ve Cher gibi efsanevi pop kültürü eşleşmelerinin saflarına katılan Brigitte Bardot ve Serge Gainsbourg ikonik bir ikiliydi. bin dokuz yüz altmış altıda Alman multimilyonerle evlendi. Gunter Sachs'a göre ölüm bizi ayırana kadar kavramı ikisi de evliliğe tamamen bağlı olmadığı için evlilikleri hiçbir anlam ifade etmiyordu. Sonunda bin dokuz yüz altmış dokuzda boşandılar. Boşanmalarından iki yıl önce Bardot ünlü Fransız şarkıcı Gainsbourg ile görüşmeye başladı. İkisi bin dokuz yüz altmış yedide bir randevuya çıktı ve Gainsbourg'un kur yapma sanatında usta olduğunu bilmesine rağmen iddiaya göre Gainsbourg, Bardot'un göz kamaştırıcı bakışlarından çok korktu. Randevu bitmeden Brigitte'i masada yalnız bıraktı, kalktı ve gitti. Bardot daha sonra kendisine şimdiye kadar duyulan en güzel aşk şarkısını yazarsa ona bir şans daha verebileceğini açıklamıştı. Ertesi gün iki şarkı Je t'aime ve Bonnie and Clyde'ı yazan şarkıcı daha sonrasında Bonnie and Clyde için şimdilerde çok ünlü olan bir müzik videosu çekti. Je t'aime'i duyduktan sonra aşırı ateşli parçayı kaydetmek için Gainsbourg ile birlikte stüdyoya koştu. Bardot iki bin yedide şarkıya Aşk İlahisi adını verdi. Brigitte Bardot'un kariyeriyle ilgili en büyüleyici şeylerden biri Hollywood'a gitmeden elde ettiği ün ve dünya çapında tanınma düzeyidir. bin dokuz yüz altmış sekizde Sean Connery'nin karşısında oynadığı film ve twentieth Century Fox'un Dear Brigitte filminde rol aldı. Ancak çoğunlukla memleketi Fransa'ya bağlıydı. Oyuncu arkadaşı Jane bir keresinde The Guardian'a şöyle demişti. Brigitte sevgili Fransa'sından ayrılmak istemediği için asla Fransa dışında bir film yapmak istemedi. Hiçbir hırsı yok gibi görünüyordu. Sadece yapmadı.
Umrunda değil. Belki de Bardot aslında olayı gerçekten çok umursuyordu ve özellikle Amerikalı meslektaşlarının bazılarının Hollywood tuzağına düştüğü gibi kendisinin de bu tuzağa düşmesinden endişeleniyordu. Emekli olduktan sonra bu konuya değindi ve Marilyn Monroe, Romy Schneider'in başına gelen trajedilerin kendisinin de başına gelebileceğini düşündüğünü hissetti. Bardot, Monroe'nun keyifsiz ölümünü bilmesine rağmen bir keresinde bir röportajında Monroe'nun Hollywood'daki sistem tarafından sömürüldüğünü ve daha sonrasında trajik ölümüne yol açtığını söyleyerek ikonu arkadaşına hala büyük saygı duyuyordu. Film kariyeri boyunca olduğu yerde durmayı biliyordu. bin dokuz yüz elli altıda B B C'de daha ciddi oyunculuk rollerine geçiş yapmak için Hollywood'a gitmek gibi bir niyetinin olmadığını söylemişti ve yaşlandığımda ciddi bir aktrist olacağım diyordu. Bardot bu sıçramayı hiçbir zaman tam olarak yapamadı ve bir akademi ödülüne bile aday gösterilmedi. Belki de oyunculuğa devam etseydi Fransız yıldız gıptayla bakılan bir altın heykeli kazanabilirdi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üçte emekli olmaya karar verdi. iki bin on sekizde anılarını anlatan kitabında basının ve hayranlarının onu övmesinin önceleri hoşuna gittiğini, ancak sonuçta tüm bunların onu boğduğunu ve mahvettiğini söylemişti. bin dokuz yüz elli sekizde Saint-Tropez'de gösterişsiz bir ev almaya karar verdi. Sürekli takip edilen ünlü için kusursuz bir mahremiyet alanıydı. iki bin yirmi bir itibariyle Bardot hala orada yaşamaya devam ediyor. Eski ekran yıldızı faşist nefreti kışkırtmak nedeniyle birkaç kez para cezasına çarptırıldı. Bardot'un ilk suçu bin dokuz yüz doksan altıda Le Figaro için bir fikir yazısı yazdıktan sonra geldi ve şöyle dedi: Ülkem Fransa bir kez daha yabancıların, özellikle de bağlılık borcu içerisinde olmadığımız Müslümanların aşırı nüfusu tarafından işgal edilmiştir demişti. Bardot kendisini hiçbir zaman için politik görmediğini, hiçbir partiye ait olmadığını ve hiç kimsenin destekçisi olmayacağını söylüyordu. En radikal olanlar da dahil olmak üzere tüm nedenlerinin hayvanları savunmaktan başka hiçbir şey olmadığını söylüyordu. bin dokuz yüz yetmiş üçte oyunculuktan emekli olduktan sonra hayvan hakları için ciddi bir şekilde çalışmaya başlaması sadece dört yılını aldı. Bardot'un bir sonraki adımı eşyalarının çoğunu bir müzayede üç milyon franka ya da üç nokta iki milyon dolardan biraz fazlaya satarak Brigitte Bardot Vakfı'nı kurmasıydı. Hayvan haklarını desteklemek için inanılmaz kariyerinden tamamen vazgeçti. seksen dört yaşındaki Brigitte Bardot bugün hala mütevazi evinde insanlardan uzak bir şekilde eşiyle birlikte emekliliğini yaşamaya devam ediyor.